Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün 5 yaşındaki çocuklarla ilgili en çok karşılaşılan ve aileleri zorlayan durumlar hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlayalım.
İlk sorumla başlıyorum. 5 yaşına gelen çocuklarda ben bilirim halleri daha da arttı gibi. 5 yaş çocuklarında bağımsızlık ve otorite mücadelesi nasıl ortaya çıkar ve bu dönemde bu çocuklara nasıl yaklaşmamız gerekir?
Evet, 5 yaş çocuklarımızda otorite daha da fazla artıyor bu durumda. Çocuklarımız yine bağımsızlıklarını karşı tarafa yansıtabilmek adına her şeyi ben bilirim, en iyisini ben yaparım gibi cümleler kurabiliyorlar ve bunları da tabii ki davranışlarıyla sergileyebiliyorlar. Çocuklarımıza bu dönemde hassas olmamız gerektiği konusunu tekrar dile getirmem gerekiyor. Çünkü 5 yaş çocukları artık gelişime açık oldukları için bu süreç onlar için daha da sakin bir şekilde geçecektir diye düşünüyorum.
Bu yaşta çocuklarda küçük bir şeyde ağlayıp bir anda öfkelenebiliyorlar. Bu öfke nöbetleriyle başa çıkarken nelere dikkat etmemiz gerekir?
Evet, bu yaş çocuklarımızda ebeveynler tarafından evde zorlayıcı durumlar söz konusu olabiliyor. Çocuklarımız bazen baskılandıkları zaman kendilerini ifade edememeleri üzerine maalesef ki olumsuz tepkimelere yol açabiliyorlar. Çocuklarımızın önce kendilerini ifade etmelerine aslında izin vermemiz gerekiyor. Onların yaşına inmemiz gerekiyor. Onların seviyesine inmemiz gerekiyor. Onları en önemlisi anlamamız gerekiyor. Çünkü hepsi bir birey olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu yaş grubundaki çocuklarımız ilerleyen dönemlerde kendilerini ifade edebilmeleri açısından bu gibi çatışmalardan uzak kalmaları gerekiyor. Bizler ebeveyn olarak onlara fırsatlar tanımalıyız. Onların düşüncelerine her zaman saygı duymalıyız. Empati kurmalıyız en önemlisi. Çocuklarımızla beraber çocuklarımızın aslında ne hissettiğini hissetmemiz için onlarla empati kurmamız gayet verimli olacaktır diye düşünüyorum.
Paylaşma ve sıra bekleme hala büyük bir mesele halinde bu yaşta. Özellikle arkadaş ortamlarında bu durum aileleri bazen zorlayabiliyor. Bu sosyal becerileri kazandırırken nasıl bir yol izlememiz gerekir?
Şimdi bu yaş gruplarımızdaki çocuklarımızda paylaşma konusu önemli konulardan bir tanesi aslında. Çocuklarımız bazen çok sevdiği eşyaları paylaşmak istemeyebiliyorlar. Bu da dolayısıyla çatışmaya yol açabiliyor. Arkadaşlık ilişkilerini maalesef ki zedeleyebiliyor. Çocuklarımızın sosyal becerilerini arttırmak için bu konuda onlara destek olmalıyız. Paylaşmayı öğrenmeleri adına onlarla ufak oyunlar oynayabiliriz. Bu oyunlarda onlara birer rol verebiliriz ve bu değerleri aslında çocuklarımıza bu şekilde yükleyebiliriz. Çünkü paylaşmak çok önemli bir değerdir. Bunu da çocuklarımıza kazandırmalıyız diye düşünüyorum.
Hocam bu yaşlarda özellikle yatmak istememek, gece uyanmak ya da uykuda korkular yaşamak gibi sorunlar çok fazla oluyor. 5 yaş çocuklarında uyku düzenini nasıl sağlayabiliriz?
Evet, 5 yaş çocuklarımızda uyku düzenini sağlayabilmek için aslında onları öncelikle bir sakinleştirme rutinine girmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da öncelikle saatlerimizi rutine bağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Uyku saatlerini mutlaka stabil bir şekilde düzenlememiz gerekiyor. Çocuk aslında o saati aşmaması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Çünkü ufacık bir zaman aşımı durumunda çocuklarımız bunu esneterek bizlere de kullanmaya yönelik durumlarda bulunabiliyorlar.
Bizler ebeveyn olarak her zaman net olmalıyız. Her yaş grubuna ait aslında ben bu cümleyi kuruyorum. Her zaman net olmamız gerektiğini söylüyorum. Eğer çocuğumuza karşı net olursak çocuğumuz da bu davranışımızı aslında benimseyerek belli bir noktadan sonra bu sorunu yavaş yavaş indirgemeye başlayacaktır. Uykuya geçmeden önce sakinleştirici müzikler dinleyebiliriz, sakinleştirici hikayeler okuyabiliriz. Bu durum onlar için hem keyif verici olacaktır, hem bir sohbet havasında geçecektir, hem de çocuklarımıza daha rahat uykuya geçişlerine sebep olacaktır diye düşünüyorum. Uykuya geçiş sürecinde çocuklarımıza onların sevdiği uyku stickerları tavanlara, odalarının tavanlarına yapıştırabiliriz. Dolayısıyla da daha sakin bir müzikle çocuğumuzu uykuya geçişini daha kolay bir şekilde atlatabiliriz diye düşünüyorum.
Belki de 5 yaşındaki çocuklarda en büyük problemlerden birisi ekran süresi ve teknoloji kullanımı. Çok fazla vakit geçirmek istiyorlar, biz de sınır koyarken zorlanıyoruz diyen pek çok ailemiz var. Sağlıklı bir dengeyi nasıl kurabiliriz?
Evet, teknoloji veya tablet kullanımıyla alakalı aslında bu sağlıklı dengeyi kurabilmek için yine her zamanki gibi net olmamız gerekiyor çocuklarımıza karşı. Bir süre kısıtlaması koymamız gerekiyor ve ebeveyn olarak mutlaka ebeveyn korumalı içerikler aslında yönlendirmemiz gerekiyor çocukları. Bazı videoların içerisinde olumsuz örneklemeler de gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla bu da çocuğumuzun bilinçaltına yerleşebiliyor olumsuz bir şekilde. Bizler eğer ebeveyn olarak çocuklarımızı kontrol altına alabilirsek bu durumlarda teknoloji kullanımıyla alakalı sorunun ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Hocam, kıymetli bilgileriniz için çok teşekkürler. 5 yaş dönemiyle ilgili bu sohbetimizin birçok aileye ışık olacağını düşünüyoruz. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim, hoşça kalın.